Hepinize pubg Mobile Lite'dan merhabalar. Geniş açı modunu kullanıyorum. Dün birisi geniş açı modunu kul-, e, videosunu çeker misin dedi. Ben de çekeyim dedim. Bugün geldi. E, o arkadaşa da selamlar olsun buradan. Şu an ismini pek hatırlamıyorum da bir B on iki spamı. <laughs> B on iki eksikliği var bende, kusura bakmayın. Bu arada geniş açı modunun dezavantajları var. Uzak mesafeye göremiyorsun. Uzak mesafede sıkıntı. Dürbün küçücük oluyor. Adam görmek için kafanı ekrana sokman <laughs> gerekiyor. Bildiğin. Bu arada bu yeni hesabım, bot hesabım. Bot hesapla kasıyorum. Neden? Çünkü diğer hesabı ban atmasınlar diye. Tabii biz her şeyi öngörüyoruz ya. <laughs> Ban atma ile ilgili video çekersen olacağı bu işte. <laughs> Herkes çekiyor. Ben de çekeyim dedim. Yani iyi. Baksana. on metreden görüyorum kendimi. Ne bu? Aa, bok iyidir. Gelen var mı acaba? Var. Bu ne ya? Allah'ım bu ne ya? Ne o? Alayım. İyidir. Yatıyor mu yukarıda? <laughs> Yapmayın ya öyle şeyler. Ama ver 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 ver. İyi iyi iyi. Hoş. Geldi geldi. Burada. Allah'ım bunlar ne yapıyor? Abi ben gidiyordum ben gidiyordum ya. Hayır.
Enemy. Enemy down.
Kaç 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 kaç. Daha yeni öldüm lan. Sakın ölmeyeyim. Burada. Değil. Diğer tarafta mı? Oo. Kit basıyor. Sakın. Nerede? Bir kit basıyor.
Enemy. Enemy down.
Bunu ben kaldırayım buradan.
Enemy. Enemy down.
Oha oha. Öldürseydin lan. Ben şunu bir alayım izniniz varsa. Şunu da bir basayım. Tamam, biraz daha sakin. Adrenaline bak arkadaş ya. Aha. Geliyor mu? Tam üzerimde. Uçak.
Dışarıdan ayak sesi var. Aynen. Tahmin ettiğim bot. Bu adamda Thompson mu vardı neydi? Yani Scar varken. Tam burada, tam altında. Şurada. Burada. Hayır hayır hayır.
Enemy. Enemy down.
Hadi hadi seri seri seri. Botlar. Birbirinizi vurmayın.
Enemy down.
Geniş atının faydaları.
Enemy.
Lan öl. Aynen.
Enemy down.
Adam ölmüyor lan. Ne var burada? Yok hiçbir şey. Tamam gidelim ya. Şu red zombie bitsin. Rahatlayacağım ya. Hayır. Sıkma.
Enemy.
İlk ben gördüm kardeşim.
Enemy down.
Yani yirmi iki mermiye bayılan zor adam. Ban yiyoruz. Ban yesek var ya gülerim. <laughs> Videoda ban yedim derim. Videonun konsepti değişir. İşte oyunu bu kadar fazla oynarsanız paranoyak olursunuz. <laughs> Benim kadar oynamayın sabah akşam. Gereksiz. Ayak sesi.
Enemy.
Ölsene artık.
Enemy down.
Aha. Niye çarpıyor lan mermi? Hayır.
Enemy. Enemy down.
Normalde burada dürbün açılmaz ama ben altı parmak oynadığımı gayet kontrol edebiliyorum. Biri geliyor. Düşmezimiz yaşar.
Enemy.
Öl öl Allah'ın botu.
Enemy down.
Evet, şu anda geçelim o uygulamaya. Ee, uygulamanın aşağıdaki linki bu. Linke tıklıyoruz ilk önce. Tıklıyoruz. Tıklıyoruz, evet. Açıyoruz linki. <clears throat> Evet, linki açtıktan sonra önünüze gelen şeyleri hepsini reddediyor. Reddediyorum. Konuşamıyorum ya bugün de. Evet, reddettikten sonra birkaç pencere geliyor. Onları kapatıyorsun. Zaten direkt geliyor. İndire tıklıyorsun, indiriyorsun. İndirdikten sonra uygulamayı açıyorsun. Uygulama nerede? Aynen burada. Uygulamayı açıyorsun. Uygulama ilk önce böyle gelmiyor. Uygulama böyle geliyor. Buraya yazdığımı yazıyorsunuz. Roxnuman Enter'e tıklıyorsunuz. Geliyor. No Grass yazıyor. No Grass zaten çimenleri falan siliyor. iPad görünümünü de açıyorsun. Ona basıyorsun. Bitiyor. Sonra P U B G, Open P U B G Mobile Lite giriyorsun, giriyorsun oyuna. Bu kadar basit. Yani ayarlarınızı falan hiçbir şey olmuyor. Sadece G F X bildiğin. Burada G F X tool gibi G F X. Bu arada videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İz-, buraya kadar izleyenler yoruma bir ne yazsın? <laughs> iPad modu yazsın. Kalplerim onlara. Kendinize iyi bakın. Bay bay.